Ekonomi dünyası olarak şimdi dondurulmuş ürünler konusunda büyük bir markaya konuk oluyoruz. MESS Gıda. MESS Gıda 20 yıllık bir geçmişiyle kalitesinden ödün vermeden donuk pizza ve donuk pidede taze ürün kalitesini yakalamış büyük bir marka. Kalite her zaman başarı getirir diyen MESS Gıda Yönetim Kurulu Başkanı Eyüp Han Çöğürlü, mikrofonlarımıza ilk olarak firmanın kuruluş hikayesini anlatarak başlıyor röportajımıza.
Ben 1978 doğumluyum. Konya Ereğli doğumluyum.
Evet.
Biz tabii pide işinden gelmeyiz. Baba mesleği olarak. Daha sonradan bu işi fabrikasyon üretime çevirdik. Bu işle iştigal ediyoruz.
Evet. Evet.
MESS Gıda aslında EDT sektörünün, yani kafe restoran sektörünün çözüm ortağı olarak düşünüldü. Biz restorancılıktan gelmeyiz. Yani daha pide salonlarımız vardı bizim. Ama bu işin aslında gelişmesi için, restoranlara dağıtımı için 2000 senesinde kurduk biz bu firmayı.
Evet.
2000 senesinde böyle bir fikir geldi aklımıza ve talep de olmaya başladı. Bununla alakalı talep oldukça donuk sektörüne doğru yol almaya başladık. Biz tabii burada pide ve pizza üretiyoruz. Kafe, restoran gruplarına çalışıyoruz. Otel gruplarına çalışıyoruz. Yazlık gruplara çalışıyoruz. Plajlar ağırlıklı olmak üzere. Ama bunun yanında okullar, yemekhaneler, askeriyeler, yurt dışındaki noktalar. Ayrıca Afrika bölgesinde şu an pizza zincirinin tedarikçisiyiz aynı zamanda. Yurt dışında bazı firmaların tedarikçisiyiz. Bizim günlük kapasitemiz 20 bin adetle 30 bin adet arasında değişiyor. Yani aylık 500 bin 600 bin adet ürün üretebiliyoruz.
Evet.
Yaklaşık 35 ile 40 kişi istihdamımız var. Genelde makine ekipman da ağırlıklı kullanıyoruz.
MESS Gıda Yönetim Kurulu Başkanı Eyüp Han Çöğürlü, markalaşma yolunda çalışmalarına değinerek kalitenin olmazsa olmazları olduğunu dile getiriyor.
Çizgimizin dışına çıkmıyoruz. Yani bir kalite yakaladık. Onu hiçbir zaman bozmak istemiyoruz. Kullandığımız ürünler bizim için çok önemli. Tedarikçilerimiz çok önemli. Aldığımız ürünlerin kalitesi, hijyenik ortamda üretilmesi. Biz bunları çok yakından takip eden bir firmayız. Ve hiçbir zaman fiyat odaklı değil de hep kalite odaklı olarak hareket ettik. Müşterilerimiz her zaman bizim kalitemizden dolayı başka yere geçmesine müsaade etmedik. Yani onlara her zaman iyi hizmet verdik. Ürün ne kadar memnun olursa biz de o kadar memnun olduk. Ürün bizim için hep her şeyden önce geldi. İnsanlar bizi ürünümüzü şikayet etme konusunda Sıkıntılar yaşamamamız gerekiyordu. Buna çok dikkat ettik. Tedarikçilerimiz çok önemli, ürünler çok önemli. Bunu hiç bozmadık. Üretim parkurunu hiç bozmadık. Ne kadar bu işi fabrikasyona döksek de bu işin rutininde kaliteyi, emeği hiçbir zaman ön plana, geri plana düşürmek istemedik.
Eyüphan Çörlü dondurulmuş üründe tercihin genelde pizzadan yana olduğunu söylüyor.
Türkiye'de donuk sektörü başlangıcı çok iyi olmadı tabii ki de.
Evet.
Yani insanların karşısına çok iyi bir algıyla çıkılmadı. Ürünler kötüydü, lezzetsiz ürünlerdi. Ama geldiğimiz noktada donuk firmaları artık üst seviyede üretim yapan firmalar haline geldi. Bir ürünün de en iyi muhafaza şeklidir dondurmak. Yani bugün ürünü belki de en uzun ve en iyi şekilde saklayabileceğiniz yöntemdir dondurmak. Başka şekilde bu kadar insana, ürün, dünya nüfusuna yani ürün ulaştırma şansınız kalmıyor.
Evet. Dünya nüfusunu 7-8 milyara dayanmış tabii. Evet.
Sadece donuk ürünle alakalı uyulması gereken şartlar var. Soğuk zincirin bozulmaması, uygun şartlarda çözülmesi, uygun şartlarda pişirilmesi, bunlar sağlandıktan sonra ürünle alakalı tabii ki de tazenin yerini tutmaz.
Evet.
Yani hiçbir zaman için taze ürünün birebir eşdeğeridir diyemeyiz ama aralarında fark yoktur diyebiliriz.
Evet.
Yani çok ufak farklar vardır diyebiliriz.
Evet.
Ama ürün kaliteli ve güzel yapıldıktan sonra onu anlamanız çok mümkün olmuyor. Biz söylemeseydik belki de anlamayacaktınız onun yani dondurulmuş olduğunu.
Belki de anlamayacaktık yani tabii. Evet.
Artık şey değişti, sistem değişti. Artık kalite değişti, lezzet değişti, teknoloji değişti. Bundan dolayı şu an donuğu rahatlıkla tavsiye edebilirim.
MESS Gıda Yönetim Kurulu Başkanı Eyüphan Çörlü, gıdada oluşturulan kriterleri şu şekilde açıklıyor.
Yani şimdi bir kıyafet alırken ilk önce bakıyorsunuz, beğenirseniz, gözünüze hoş gelirse alıyorsunuz.
Evet.
Ama gıda ürünleri yiyorsunuz, yedikten sonra kalitesine ve lezzetini test edebiliyorsunuz.
Evet.
Anca o zaman bir şansınız var.
Tabii.
Ve insanların damak tadı çok farklı. Yani bugün bir insana lezzetli gelen diğerine gelemeyebiliyor.
Evet, tabii.
Bunu biz insanları ortalama memnuniyet olarak bakıyoruz. Yani bugün herkesi memnun edemezsiniz ama ortalama, yani büyük bir kısmını memnun ettiyseniz bu başarı demektir.
Tabii.
Tabii içinde kullandığınız malzemeler çok önemli. Sosundan tutun peynirine, sebzesine kadar. Ve biz bunları tek tek aldığımız üreticilerden kendi speklerimize uygun, kendi ürünümüze uygun hale getirtip onlara o şekilde ürettiriyoruz. İçine kullandığımız malzemelerdeki oranları ona göre belirliyoruz. Biz bunların hepsinin yani biraz da deneme yanılma yöntemiyle insanların damak tadına uygun bir yöntemle artık belli bir reçete oluşturuldu. Bu reçete doğrultusunda gidiyor.
Evet.
Bunların tabii lezzetlerin birbirinin önüne çok geçmemesi de gerekiyor. Yani içinde 8-10 kalem ürün kullanıyorsunuz ve ürünlerin birbirinin önüne geçmemesi gerekiyor.
Tabii muhakkak.
Hepsinin tadının gelmesi gerekiyor.
Tabii o <clears throat> önemli, çok önemli bence.
Bunu da tabii bir dengede yapmanız gerekiyor, tutmak gerekiyor.
Tutmak lazım.
Ona çok dikkat ediyoruz.
Yani
Yani şimdi biz genelde iş yaparken yurt dışında da Türkiye'de de markaların, zincirlerin şöyle bir ihtiyacı oluyor. Bugün Türkiye'de 40 şube, 50 şubesi olan zincirler var. Ve bunların bir tanesi Kars'ta, bir tanesi Edirne'de. Ve bu firmalarda şunu istiyorlar. Biz aynı lezzeti Kars'taki müşterimize de Edirne'deki müşterimize de aynı şekilde sunmak istiyoruz. Standart bir lezzet, standart bir kalite. Aslında bizim piyasadaki ihtiyacımız buradan çıkıyor biraz da. Büyük firmalar aynı standart kaliteyi yakalamak istiyorlar. Bunu kendiniz üreterek yakalamanız çok mümkün değil. Aynı üretim bandından çıkan ürünlerle bunu yakalayabilirsiniz. Biz de bunun doğrultusunda bu firmalara hizmet vermeye çalışıyoruz. Standart kaliteyi yakalamaya çalışıyoruz. Tabii yani pandemiden dolayı işler farklılık gösterdi. Yurt dışındaki firmalarda, Türkiye'deki firmaları da seçerken buna göre hareket etmeye çalıştık. Yani bugün Ege'ye gittiğiniz zaman yani mesela bizim peynirli pizzalarımız vardır. İşte 4 peynirli pizzamız vardır, sebzeli pizzalarımız vardır. Onlar biraz daha çok tüketilir. Ama işte daha farklı bir bölgeye gittiğinizde, Diyarbakır'a gittiğinizde etli pizzalar daha çok tercih edilir.
ağırlıkta.
İstanbul'daki müşteri, her bölgedeki müşteri aslında biraz farklı. Tabii biz yaklaşık 20 çeşit pizza sunuyoruz. Biz de üretiyoruz. Aslında firmalar kendileri de üretiyor. Bizim margarita pizza dediğimiz bir pizzamız var. Sos ve peynirden oluşuyor.
Evet.
Yani bazı kafeler, restoranlar, oteller bunu alıp üst malzemesini çeşitlendirmeyi kendileri yapabiliyorlar. Yani daha doğrusu pizzanın belki de zor kısmını onlara biz çözmüş oluyoruz. Onlar da üstüne malzemeyi koyup kendileri bir ürün üretmiş oluyorlar. Kendilerine göre çeşitlendirmiş oluyorlar.
Evet.
Ama çeşitler hep bölgeye göre fark ediyor.
Pandemi sürecinde değişen sistemle birlikte yeni bir düzen oluştuğunu belirten MESS Gıda Yönetim Kurulu Başkanı Eyüp Hançörlü, yurt dışında oluşturulan çalışmaları şu şekilde anlatıyor.
Tabii pizza onlarda bizden daha geleneksel bir hale gelmiş. Özellikle Avrupa'dan bahsediyorum.
Oralara satmak zordur işte, onu demek istiyorum.
Yani
Yani onlar zaten bu işin ustası yani sonuçta. Oraya bir Türk markasının, bir Türk firmasının satması gerçekten zor yani.
evet artık yani bakıyorsunuz bütün Türk markaları bu sadece pizza ile pide ile alakalı değil.
Evet.
Artık donuk sektöründeki çoğu firma yani bugün İtalya'ya pasta satabiliyoruz.
Evet.
Yani ülke olarak İtalya'ya pizza satabiliyoruz yani. Bu da bizim tabii ülke olarak artık başarımız hani gıda sektöründe geldiğimiz. Tabii biz pandemide farklı ihtiyaçlar çıktı. Yurt dışı kanallarını ağırlıklı bakmaya başladık. Şu an Avrupa'da 3 tane ülkeyle çalışıyoruz.
Arap ülkeleriyle çalışıyoruz. Ve birkaç tane ülkede kurulan pizza zincirinin markanın ortağıyız. Aynı zamanda tedarikçisiyiz. Yani Afrika'da 300 şubelik bir projemiz var. Onu başlattık. Şu an 4 şubeyle birlikte başladı. Nikos adında bir tane markamız var.
Efendim ismi?
Nikos.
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 Nikos. Evet.
Evet, Kenya'da şu an 4 tane şube başladı. Onunla alakalı bir çalışmalarımız var. Tabii pandemi bizim müşteri portföyünü de çalışmamızı da her şeyi değiştirdi.